Merhabalar sevgili Donanım Günlüğü izleyicileri, ben Ömer Balk. Yeni bir video incelemesiyle daha karşınızdayız. Bu incelememizde ViewSonic'in PJD7820 adlı Full HD monitörünü inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi projeksiyon cihazları önemli, sürekli bir değişim içerisindeler. Bu değişim içerisinde LCD'den DLP teknolojisine bir geçiş oldu. DLP teknolojisi sayesinde bu cihazda da olduğu gibi artık görüntüler LCD teknolojisine göre daha hızlı ve daha çabuk aktarılabiliyor ve tepkime süresi daha fazla. Bu cihazda da görmüş olduğunuz gibi oldukça hoş bir tasarıma sahip. Cihazın üst bölümü gördüğünüz gibi piyano black malzeme kullanılmış. Cihazın bence en güzel özelliklerinden birisi filtresiz tasarımı. Bu cihazda filtre bulunmuyor. Görmüş olduğunuz gibi şu ön bölümde yer alan fan sayesinde içerideki ısı dışarı atılıyor. Eski tip projeksiyon cihazlarında bildiğiniz gibi filtreler vardı. Bu filtreleri zamanla temizlemekle ve değiştirmek zorunda kalıyordunuz. Bu da ekstra bir maliyet getiriyordu. ViewSonic filtreleri ortadan kaldırarak bu sayede hem maliyetin hem de temizliğin daha kolay olmasını sağlamış. Cihazın üst bölümünde görmüş olduğunuz gibi tuşlar bulunuyor. Bu tuşlar sayesinde cihazın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Tabi beraberinde gelen bir adet de uzaktan kumanda var. Bu uzaktan kumanda sayesinde de ayarlarını kolayca yapabilmek mümkün. Cihaz 30 ile 300 inç boyutunda görüntü aktarabiliyor. 1 ile 10 metre arasında da görüntüyü yansıtma uzaklığı sunuyor size. Cihazınızı 1 metreye kursanız bile 30 inç ya da 300 inç boyutunda görüntü elde edebiliyorsunuz. Gerçekten çok hoş bir cihaz. 1080p çözünürlüğüne sahip. 1920'ye 1080p çözünürlüğünde görüntüyü aktarma imkanı sunuyor. Ve 16'ya 9 görüntü oranına sahip. Osram tipi lambanın kullanıldığı ViewSonic PJD7820HD adlı cihazımızda 3000 lümen parlaklığa sahip. Ayrıca 15.000'e bir de kontrast oranı bulunuyor. Cihazın Dynamic Eco özelliği sayesinde 6000 olan 6000 saatlik lamba ömrü 10.000'e kadar çıkabiliyor. Bu gerçekten kullanıcılar için önemli bir özellik. Cihazı hem evde hem işte hem de konferans gibi, okul gibi ortamlarda kullanmak mümkün.
Birçok kullanım tipine imkan veren bir cihaz. İstediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü oldukça hafif, 2.1 kilo ağırlığa sahip. Boyutları da çanta ile birlikte çok rahat bir şekilde taşınabilecek boyutlara sahip. Tek sorun tabii kabloları olacaktır ve cihazı bağlamanız problem olacaktır. Onun dışında cihazı çok rahat bir şekilde istediğiniz her yere taşımanız mümkün. Boyutları da gayet ideal seviyede. Brilliant Color teknolojisinin kullanıldığı bu projeksiyon cihazı aynı televizyonlarda olduğu gibi keskin ve net bir görüntüye sahip. Tabii bunun için de uygun bir ortam lazım, ışık lazım. Tabii Eco modu ve dinamik normal modlar gibi birçok seçenek mevcut. Eğer uygun karanlık bir ortamda oluşturabilirseniz gerçekten LCD televizyonlarda gördüğümüz ya da monitörlerde gördüğümüz seviyede görüntü alabilmeniz mümkün. Gerçekten çok başarılı bir cihaz. Testlerimizde gayet güzel sonuçlar aldık kendisinden. PC ve Mac kullanımına uygun olan bu cihazda arka bölümünde birçok farklı çıkış bulunuyor. Bu çıkışlar arasında HDMI, micro USB, VGA, 2 adet VGA bulunuyor, bunları belirtelim. VGA girişi, VGA çıkışı, S-Video, ondan sonracıma RS-232 ve kompozit gibi birçok çıkış mevcut. Kısacası yani kolaylıkla birçok cihazı projeksiyon cihazına bağlamanız mümkün ve görüntü alabilmeniz mümkün. Cihaz üzerinde kendi ses sistemi de var. Tabii bu ses sistemi sayesinde cihazdan çıkan görüntüyle birlikte kendi mesela video izlerken videonun sesini, müzik dinlerken de müziğin sesini alabilmeniz mümkün. Ses seviyesi de oldukça başarılı. Tabii kendi ev sinema sisteminizi ya da ofisinizde bir kullanım düşünüyorsanız daha profesyonel seçimler de yapabilirsiniz. Beraberinde ses sistemi ekleme yapabilirsiniz. Paket içerisinde cihazla birlikte güç kablosu ve VGA kablosu geliyor. Kumandası mevcut. Kullanım kılavuzu ve kullanım CD'si de var. Paket içerisinde oldukça tatmin edici seviyede açıkçası. Çünkü birçok cihazla birlikte sadece güç kablosu ve kumanda gelirdi. En azından VGA kablosunu da koymuşlar. Cihazda 264 Watt elektrik tüketimine sahip. Bu seviye normal sayılabilir bu tip bir cihaz için. Ayrıca cihaz normal modda çalışırken 35 desibel gürültü çıkarıyor. Tabii bunu eko seviyesine çektiğinizde ise bu seviye biraz daha düşüyor ve 29 desibele kadar iniyor. Bunlar makul seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Cihaz sessiz bir ortamda sizi rahatsız edebilir ancak cihaz görüntüyle birlikte ses aktarımı verdiğinde bu sesi duymayacağınızı garanti edebiliriz. Ayrıca ViewSonic bu cihaz için 3 yıl kapıda garanti imkanı sunuyor. Cihazın en başarılı bulduğumuz özellikleri tabii ki DLP tipi, DLP teknolojisini kullanan lambası oldu. Daha başarılı bir sonuç elde etmeyi sağlıyor LCD lamba kullanan projeksiyon cihazlarına göre. Bir diğer özelliği de tabii ki filtresiz yapısı oldu. Sonuç olarak ViewSonic'in PJD7820HD adlı bu cihazı hem ofis hem günlük hem de diğer ihtiyaçlarınızda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz projeksiyon cihazı almak isteyenlere tavsiye edebileceğiniz bir ürün.